Nebim V üç Pos'ta ödemeyi kredi kartı ile yaparken kredi kartı seçiminde merkez tarafından maksimum taksit ve kontrollü taksit sayısı seçimi yapılabilmektedir. Nebim V üç E R P'de satış pazarlama kodlamalarının altında yeni bir kredi kartı tipi açalım. Kredi kartının ismini yazalım. Bankanın seçimini yapalım buradan.
Bu altı yaşına Y M defteriyle ilgili bilgi
E, vade sayısı bölümünde geçerli taksitler ve maksimum vade sayısı seçimi yapılabilmektedir.
bilgiyi verdi yani.
Yani geçerli taksitler bölümünde Yapı Kredi ile yapılan bütün alışverişlerde iki, dört, altı taksitleri seçerek Nebim V üç Pos'ta ödeme yapıldıktan sonra sadece Yapı Kredi ile yapılan alışverişlerde iki, dört ve altı taksitler geçerlidir. Yani üç taksit ya da beş taksit yapılamıyor.
Numarasını da ver.
Geçerli taksitlerin anlamı bu. Ya da maksimum vade sayısı belirlenerek, örneğin altı taksit yazalım. Ödemelerde altı taksite kadar bütün taksitler geçerli sayılacaktır. Biz bu örneğimizde geçerli taksitleri iki, dört, altı şeklinde yapalım. Kart tipini de banka kredi kartıdır şeklinde seçip kaydedelim. Daha sonra bu kartın hangi mağazada satışı yapılacaksa o kartta, o, o mağazada kartın görülmesini sağlayalım. O da ayarlar bölümü, ofis parametreleri, Akmerkez ofiste yapacağız işlemimizi. Ofisin kabul edebileceği kredi kartı tipleri bölümüne gelelim ve kayıt ettiğimiz bankayı Yapı Kredi Bankası'nın checkbox'ını işaret ederek, işaretleyerek kaydedelim. Şimdi Nebim V üç Pos'ta bir satış işlemi gerçekleştirelim. Müşterimizi seçiyoruz.
Yok.
Ödeme tuşuna bastığımız zaman kredi kartı tipinde Yapı Kredi Bankası'nı seçelim. Vade sayısı bölümüne geldiğimiz zaman gördüğümüz gibi iki, dört, altı taksit yapabiliyoruz. Bunun dışında taksit seçeneği yapamıyoruz. Ekranımıza sadece bu taksitler gelmektedir.